Pera Güzel Sanatlar Lisesi Resim Bölümünün iki bin yirmi dört yılı resim sergilerinden dördüncüsü olan Distopik Ütopik Düşler sergisinde öğrencilerimiz distopya ve ütopya kavramlarından yola çıkarak farklı tasarımlar yaptılar. Ütopya, her bireyin mutlu, huzurlu yaşadığı bir evreni, olumsuz duyguların var olmadığı, gerçekleşmesi imkansız olan geleceği tasavvur eder. Öğrencilerimiz ütopik tasarımlarında Ursula Le Guin'in Yerdeniz Üçlemesi'ndeki fantastik dünyaya yolculuk yaparak her biri kendi fantastik hayali dünyalarını resimlerine taşıdılar. Ütopya serisindeki çalışma sürecinde sürrealizm ve sembolizm akımlarını inceleyerek teknik olarak sulu boya ve yağlı boya tekniklerini çalışmalarına yansıttılar. Distopya ise ütopik toplumun antitezidir. Distopyalarda bireyler sistemin dayatmalarına maruz kalır, gittikçe yalnızlaşırlar ve yabancılaşırlar. Biz öğrencilerimizle George Orwell'ın bin dokuz yüz seksen dört romanından yola çıkarak oradaki distopik dünyayı manipülasyon, baskı, yabancılaşma gibi alt başlıklar doğrultusunda inceledik. Yaratım sürecinde Dadaizm ve Pop Art akımlarını inceleyerek çalışmalarımıza bu akımlardaki teknikleri yansıttık. Öğrencilerimiz yaptıkları tasarımlarda Kolaj, enstalasyon, yerleştirme sanatı tekniklerini kullandılar. Bu teknikler öğrencilerimize yaratım sürecinde sınırsız özgür bir alan yaratarak farklı sanat akımlarını deneyimleme fırsatı sunmuştur. Ütopik ve distopik çalışmalarını yaparken zaman ve mekanın farklı resimsel tekniklerle nasıl boyut değiştirdiğini öğrenmiş oldular. Pera Güzel Sanatlar Okulu'nun çağımızı yakalayan araştırmacı ve çağdaş sanat anlayışı doğrultusunda Pera Güzel Sanatlar Resim Bölümü öğrencilerimize bu sergideki sanatsal üretimlerinde gösterdikleri disiplinli ve yaratıcı çalışmalar için çok teşekkür ediyorum. Pera Güzel Sanatlar Lisesi'nin e, yıl boyunca düzenlediği geleneksel resim sergilerimiz, yarışma sergilerimiz dönem boyunca devam edecektir. İlgilerinizi bekliyoruz ve çok teşekkür ediyoruz.